Derneği'nin düzenlemiş olduğu Hamsi Şöleni'nde burada Erbakan hocamızın oğlu Fatih Erbakan burada.
Evet, çok teşekkür ederim. Hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Biraz önce konuşmada da ifade ettiğim gibi rahmetli Erbakan hocamız kendisini Trabzonlu olarak görüyordu ve söylüyordu bunu her fırsatta büyük bir gururla. Çünkü hayatın en güzel günleri, yılları, çocukluğu Trabzon'da geçmiş. Orada hala kaldıkları ev, okulları duruyor ve Sinop'ta doğmuş. Dolayısıyla Karadenizli olduğunu her fırsatta ifade ederdi. Bundan da büyük memnuniyet duyardı. Allah gani gani rahmet etsin.
Koyu bir Trabzonsporluydu.
Trabzonspor'un başarısını isterdi. Ligi takip ettiği zaman mutlaka Trabzonspor'un kaçıncı sırada olduğunu, puanına, puan durumuna bakardı. Ben de tabii çocukluğumda babamın etkisiyle Trabzonspor'a büyük bir gönül bağı geliştirmiştim. Hatta ilk formam da Trabzonspor formasıydı, on numara. Maç yaptığımız zaman arkadaşlarla o formayı giyerdim. Çocukluğumda Trabzonspor'u yakın takip edip desteklediğimi ifade edebilirim. Tabii şimdi de başarılı olmasını gönülden istiyoruz. Özellikle bu sezon ligde çok iyi bir durumda. Liderliği koruyor. Aradaki puan farkını da her geçen gün açıyor. İnşallah bir Anadolu takımının, Trabzonspor'un şampiyon olmasını gönülden isteriz. Bu vesileyle hem Düzce'deki Trabzonlulara, Karadenizlilere hem de Düzce dışında da bütün izleyen vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, Karadenizlilere özellikle teşekkürlerimi, selamlarımı iletiyorum. Bu festivalin de inşallah hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.